Hoş geldin Yasemin. Yasemin benim İtalya'daki bir arkadaşım.
Evet, öncelikle <laughs> maalesef ben şu anda gayet ev hapsinden, karantinadan sizlere, sana <laughs> bağlanıyorum. Şimdi burada önce biraz İtalya'nın genel durumundan bahsedeyim.
Bahset.
Ne oldu, nasıl oldu? Şimdi aslında işin korkutucu tarafı olan kısım şu. 1, 2, 3, 5 derken burada da öyle oldu. Hani İtalyanlar da biraz işte böyle hani keyfe düşkün, rahat, bize bir şey olmaz kafası olduğu için açıkçası bunu hani zaten kendileri de öz eleştiri yapıyorlar.
Evet.
Ne oldu? 1, 3, 5'e takılmadı. Gayet gezildi, edildi. Ondan sonracığıma hiçbir sorun yok. Yani ne olacak bir şekilde hallolur derken ikinci haftada birdenbire bütün en çok vakanın gözüktüğü Kuzey İtalya, yani işte Milano, Torino, en de büyük böyle hani ciddi büyük şehirlerin olduğu. Ondan sonra bunlar bir güzel hepsi kapandı. Karantinaya alındı. Hiçbir şekilde girişler çıkışlar hani iptal vaziyetinde. Ondan sonracığıma buna rağmen hala gezmeye etmeye devam edilince de
Kaç kişi öldü?
şu an 1300'e yaklaştı ölü sayısı maalesef.
2600 vaka diye bizim bakanımız İtalya'da... Dur bir dakika, şu kapıyı açacağım. Bir saniye.
Tamam.
Bizim bakanımız 2600 vaka diye tweet atmış. 2600 ölü mü yoksa 2600 yakalanan kişi mi hastalığa bilemiyorum tabii.
Yok, vaka sayısı 18.000'e geliyor burada.
Ha, 18.000.
Tabii tabii, o yüzden bütün şimdi ona gelecektim. Yani Kuzey İtalya'dan sonra baktılar ki o da olmuyor. Üçüncü haftaya girince artık bütün ülkeyi karantinaya aldılar. Yani şu anda İtalya'da 18.000 vaka, bütün hastaneler, hemşireler rezil vaziyette. Normal başka bir hastalığın olsa trafik kazası geçirsen sana bakan olmayacak derecesinde. Böyle yani sağlık sektörü çökmüş durumda resmen. Solunum cihazları, yoğun bakım üniteleri hiç kimseye, hiçbir şeye yetmiyor. Yani İtalya maalesef böyle çok zor bir duruma girmiş vaziyette.
Yani o yüzden de bütün ülkeyi karantinaya aldılar. Çünkü evden çıkarak, dışarı çıkarak 1-1,5 metre mesafeye rağmen dışarı çıkarak hiçbir şekilde olmuyor. Bunun önüne geçilemiyor. Yani bu net.
Peki bir şey soracağım. Karantina dediğin nasıl bir şey?
Şöyle sadece tüm ülkede sadece ve sadece eczaneler ve süpermarketler ve tabii ki hastaneler açık. Ve sen eğer ki elinde bir döküman, bu belediyenin verdiği bir döküman, istediğin yerden print edebiliyorsun bunu ya da cep telefonunda.
Evet.
Onu eğer imzalayıp gerçekten ben ev alışverişine çıktım ya da sadece bir işte adı nedir, midem bulandı işte hastaneye gidecektim o yüzden çıktım gibi gerçekten çok net bir sebebin yoksa polis kontrol ediyor çünkü çıkanları evden. Ondan sonra sana direkt maddi manevi ceza veriyor.
Aa.
Aynen, yani direkt ev hapsindesin. Çok zorunda, çok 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 zorunda olmadığın sürece onu da dediğim gibi belgelemen lazım. Çünkü şu anda sokaklar her yer bomboş, korku filmi gibi sadece ambulanslar ve polis arabaları geçiyor. Yani ikide bir de vakalar olduğu için yani o yüzden yani İtalya'da gerçekten hani başka ülkelerin Türkiye'nin özellikle ders alması gereken bir durum olduğunu düşünüyorum.
Şey, panik falan yapmayın diyorlar ama şöyle bir şey var. Yani millet aşırı rahat. Herkes kalktı tatil. Ondan sonra okullar tatil diye millet bilmem nereye gidiyor. Yurt dışından gelenler normal hayatına devam ediyor. İnsanların içine geziyor. Şirketlere gidiyorlar, çalışıyorlar o kadar kalabalık şeyin içine. Yani öyle bir mod yok. Aynı senin dediğin İtalya'daki kafa var şu an. Bize bir şey olmaz. Birileri de çıkmış açıklamış işte Türkiye'nin bir şey olmaz diye.
Ama öyle bir şey yok yani bu imkanı yok. Yani bu artık çünkü bireysellikten çok, egoistlikten çok bireysel toplum bilinci, sosyal sorumluluk bilincine varmış durumda. Şu an İtalya'da ülke olarak yani tanımadığın insanın bile iyiliği için resmen artık hani dediğim gibi yani çünkü sen ben gencim bana bir şey olmaz diyorsun ama belki baban, işte deden, annen, anneannen, arkadaşın, kronik rahatsızlığı olan başka biri, yani onlara geçse onlar yoğun bakımlık olabilir ya da ölebilir. Yani bu sadece hani Kişisel bir şey.
Gençlerden ölen yok mu?
Şöyle, yaş ortalaması 55-60, yani en ölümler daha çok 70 ve üstü. Ama yoğun bakım ve solunum cihazlarına bağlı olma durum, yani ağır durumlarda 50'lere 40'lara kadar iniyor. Eskiden inmiyordu. Şimdi iniyor artık.
Peki daha genç mesela 20'li 30'lu yaşlarda böyle rahatsız hastanede yatan yok mu?
Var. Var tabii ama daha az. Yani hani zaten belki
Onlardan ölen yok.
yok, hayır. Neyse ki hani çok şükür hani
Ama yani sonuçta ölüm yoksa bile o yaştaki insanlar için de sürünmek var yani.
tabii bir kere yani diyorum ya, hastaneler dolmuş taşmış vaziyette. Yani doktorlar, hemşireler yazık artık buralarında yaralar olmuş vaziyette. O maskeleri takıp hani hayat kurtarmaya çalışıp yani hastalarla ilgilenmekten ve artık koridorlarda falan bakılıyor hastalar. Yani gerçekten çok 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 rezil bir durum. Ve bu Türkiye'de olursa düşünmek bile istemiyorum yani. Hani İtalya'nın arkasında Avrupa Birliği var, maddi manevi yardımlar geliyor. Avrupa Birliği Komisyonu Başkanı biz İtalyanız diye açıklamalar yapıyor. Çin'den bir uçak dolusu doktor ve hemşire geldi desteğe İtalya'ya. Yani bütün bunlara rağmen Chiara Ferragni diye biliyorsun dünyaca ünlü blogger ve hani modacı kız var.
Hı.
4 milyon euro topladılar. Yani neler neler yapılıyor ona rağmen bu vaziyette. Yani o yüzden
Ay o şeyi o adını sonra. Bana WhatsApp'tan yaz sonra o blogger'ın.
evet tabii. Yani o yüzden hani gerçekten Türkiye'de insanların, tamam okey anlıyorum, Türk şirketler, ben de kaç sene çalıştım. Hiçbir şekilde işte gelmeyin işte işe bilmem ne yok işte evden çalışın kolay kolay demezler. Hele moda dünyasında hayatta denmez mağazalar falan ama en azından kendi içlerindeki kontrolü kendi insanlar aralarında sosyalleşmeyerek en azından iş dışında sosyalleşmesin, en azından bu kadar böyle partiler onlar bunlar, kuzenim Bebek'te oturuyor 7/24 diyor Luca şu an diyor. Yani
Tabii. Ay sana bir şey söyleyeyim mi? Ben penceremden görüyorum. Sahil dolu. Yani dışarısı sokak dolu.
Yani bu
Dolu. Arabalar, insanlar sokaklarda, temiz hava, dışarıda hava alıyoruz diyorlar. Kapalı alanda değiliz, açık alandayız diyorlar.
öyle bir şey yok işte maalesef. Şu anda bütün açık yemyeşillik, ah ne güzel oksijen, güneş dersin ama işte bütün parkları kapadılar. Milano'da, Roma'da, Bolonya'da en böyle yeşillik park, hani bu böyle şeyler hani ünlü. Bir de nasılsa hani 1,5 metre mesafeyi nasılsa koruyacağın yerler. Ona rağmen kapattılar çünkü önüne başka türlü geçilmiyor. Tamamen bir ev hapsi, bu karantina rezil bir şey. Psikolojik olarak da çok kötü. Online psikolojik destekler verilmeye başladı insanlara İtalya'da. Çünkü ev hapsi o kadar değişik bir şey ki yani evde oturmaya bayılan bir insan bile hani ters olur ya böyle psikolojik, hani çıkası geliyor yani. Çünkü çok sinir yani, hiçbir şey yapamıyorsun, edemiyorsun. Sonra mesela şiddet gören kadınlar var. Evin içinde mecburen hani yüz yüze bakmak zorunda olan insanlar var. Yani bunlar şu anda ev hapsi yaşıyor ve o yüzden mesela bu şiddet gören kadınlar için de hatlar, yardım hatları oluşturuluyor. Ya inanılmaz bir seferberlik var. Hani şu anda sadece işte Türkiye'de balkonlardan şarkı söyleyen Güney İtalya falan, tamam, burada Milano'da da güzel var.
Evet.
Hatta ben bu sabah çektim, koyacağım Instagram'a. Daha koyamadım. Hani çok böyle şeker güzel şeyler var. Hani çok gerçekten ders alınması gereken olumlu şeyler de var İtalya'da, İtalyanlar açısından. Ama benim korkum artık ben burada bunu zaten yaşıyorum. Ama yani ülkem <laughs> olarak yani Türkiye çok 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 yanlış yapıyor şu an. Tamam, okullar tatil, üniversiteler tatil, devlet şimdilik iyi önlem alıyor gibi gözüküyor olabilir ama yani
Ya devlet elinden geleni yapıyor ve devlet söylüyor kalabalık için.
evet.
Ama millet öyle değil. Nasıl biliyor musun? Tatil çıktı diye herkes
İşte.
oteller dolmuş şu an.
Yani olacak iş değil yani.
Dolu dolu insanlar bana yazıyor. AVM'lerde çalışanlar diyorlar ki dolu diyor. Millet çoluğunu çocuğunu almış gelmiş diyor. Daha henüz anlamadılar.
Bir de şöyle küçük bir bilgi vereyim. İleride inşallah olmaz ama hani yani bazı durumlar olursa çok ekstra şöyle bir dikkat edilsin. Özellikle ölüm oranı şu anda o kadar çok ölüm var ki incelemeler yapmaya başladı burada doktorlar. Daha çok hep 60 yaş üstü erkeklerde. Yani Ya gerçekten biraz daha karmaşık, zaten böbrek yetmezliği, işte bazı organlarında sorun olan insanlarda en çok ölüm oranı ya da 60 yaş üstü erkeklerde. Mesela kadın ölüm çok daha az. Yani böyle değişik bilgiler de geliyor şimdi bize böyle. Hani
Evet, onu söylüyorlar. Erkekler daha çok diyorlar.
evet. Bir de şunu çok önemli.
Acaba?
Herkes çok panik yapıyor. Benim arkadaşlarım da işte hani soruyor işte biraz öksürüyorum, korona mıyım falan. Yani öyle bir durum yok bu arada. Yani en önemli koronavirüsünün sizde hani anlayabileceğiniz göstergesi nefes alma zorluğu. Yani akciğerlerde ve solunumda sıkıntı yaratması. Yani onun dışında ben koronayım diye şey yapmaya gerek yok açıkçası. Bir de şunu söylemeden edemeyeceğim.
Anladım. En çok solunum.
Evet, aynen. Yurt dışına, Avrupa'ya Allah aşkına gelmeyin yani. Gelmesin kimse, seyahat falan etmesin. Yani Dünya Sağlık Örgütü bas bas bağırıyor yani bu küresel bir salgın artık ve Avrupa bunun merkezi. Dün akşam gene açıklama yaptı. Yani gelen de dediğim gibi kendisini ben gencim, güçlüyüm diye düşünse bile kendisini yani annesini, babasını, ailesini, arkadaşlarını, başka insanları düşünerek en azından kesinlikle 14 gün karantina altında olması lazım. Kesinlikle evden çıkmaması lazım yani. Çünkü 14 gün sürüyor.
İnsanlar yurt dışından geliyor, gel gezelim diyorlar.
Yani ben de görüyorum işte Instagram'da, orada her yerde görüyorum fıttır fıttır. Yani bu olmaz. Bu sonradan daha sonra çok ciddi boyutlara ulaşırsa yani çok kötü. Türkiye altından kalkamaz çünkü diyorum ya, İtalya bu kadar desteğe rağmen yani Avrupa'nın ortasında olmasına rağmen hani yani koca Amerika, Trump dalga geçiyordu. Dün akşam acil ulusal yani olağanüstü hal ilan etti adam.
Ben anlamadım gerçekten, Amerika şey yapmış durumda. Kanada Başbakanı karısı bile kapmış.
Evet, aynen.
İngiltere yine Başbakanı yakınlarınızı kaybetmeye hazır olun diye açıklama yaptı.
Evet, aynen.
İtalya karantinada, Çin ayağa kalkmış. Bizimkiler sokakta.
<laughs> Aynen. Hakikaten yani çok ciddi. Ben yani bayağı bir şoktayım. Instagram'da da yani dün koydum, yazdım. Yani gerçekten bir zahmet biraz sosyalleşmeye ara verin, yoksa markete bile gidemeyeceksiniz yani.
Neyse tamam peki okey. Çok teşekkür ediyorum sana.
Ben teşekkür ederim.
Takipçilerime son olarak söylemek istediğin bir şey var mı? Bir de sen nedir onun da YouTube kanalında ve sosyal medya hesabında neler paylaşacaksın?
Şöyle, öncelikle şunu söyleyeyim. Lütfen sadece hijyen değil, şu sosyalleşme <laughs> olayını çok ciddiye alsınlar. Lütfen, lütfen yani bu çok çok önemli. En önemli yani Avrupa'da denen şey en çok işe yarayan Çin'de de aynı şekilde karantinadan sonra rakamlar biraz düşmeye başladı. Bunu çok önemsesinler. Ben de buradan zaten her türlü video olarak da post olarak da hem yazılı hem görsel paylaşmaya devam edeceğim. Yani önümüzdeki günler biraz daha kötüleşir gibi duruyor zaten. Çünkü 14 gün dediğim gibi süresi olduğu için hem Avrupa'da da hem İtalya'da da inşallah Türkiye'de olmaz. O yüzden zaten hep haberleşiriz. <laughs>